Hanımlar diyor.
Acele edelim, acele edelim. Buyurun, buyurun efendim, buyurun hanımlar. Geçin bakalım, geçin bakalım, geçin. Acele edelim, acele edelim.
Murtaza Bey,
Merhaba canım.
bir konu vardı da.
Biliyorum kız, biliyorum. Cilveleşme. <laughs> Ciddi ol. Konuştunuz mu ablayla?
Konuştuk, 4 kişiyiz, akşam biz de çıkarıyoruz.
Hay Allah ya, öyle mi dedi? Kız, bu işin arkasındaki beyin benim, beyin. Ben de iki pay isterim, onu dedi mi?
Ha öyle mi oluyor?
Öyle oluyor ya. <laughs> Ne kadar risk aldığımı gör.
Rix.
Yani daha bu cümleyi kurarken ne kadar risk aldığımı gör.
Ama çok yakışıyor.
Yakışır. İki pay da bana yakışır.
İki pay da sana.
Hadi geçelim lütfen.